Notaları okumak hiç öyle sandığınız kadar zor değil demiştim. Hemen anlatıyorum. Öncelikle notaları sırasıyla çıkıcı ve inici olarak sayabildiğimizi kabul ediyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Notaların porte üzerinde bir çizgi bir boşluğa denk gelecek şekilde yazıldığını da biliyorum. Notaları okumak için porte tek başına yeterli değil. Bu konuda bize anahtarlar yardımcı oluyor. Mesela sol anahtarını ele alalım. Sol anahtarı porteye ikinci çizgiden başlayarak yazılıyor ve ikinci çizgideki notaya da kendi ismini veriyor.
Dolayısıyla diğer notaları da bu sol notası ile ilişkilendirerek bulabileceğimi biliyorum artık.
Eğer buradaki nota sol ise bir üstündeki nota boşluğa denk gelir ve o la olur. Hemen üstündeki nota çizgiye gelir ve o si olur. Aşağı doğru inecek olursak boşluğa denk gelen nota fa, bir altındaki çizgiye denk gelen nota mi, re, do, bu şekilde devam ediyor. Burada bir tane ek çizgimiz var. Ondan da bir ara bahsederim. Ayrıca bu mantığı oturtursanız diğer anahtarları da okuyabilirsiniz. Ama burada şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Neden birden fazla anahtar var acaba?